Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar dersimize hoş geldiniz. İslam Kültür ve Medeniyeti dersimizde cilt ve ebru sanatı konusuna bakacağız şimdi. Öncelikle bir teyit alayım. Ekranım tam mı? Sesim geliyor mu?
Evet hocam.
Evet hocam.
Tamam, teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi cilt ve ebru konusuna bakacağız. En eski kitap malzemesi olarak papirüsten sonra, yani terbiye edilmiş deri, parşömen ve nihayet kağıt kullanılmış. Kağıt da biliyorsunuz Talas Savaşı sonrasında Abbasiler vasıtasıyla İslam dünyası kağıtla tanışmış oldu. Arapçada deri manasına gelen cilt kelimesi el maharetine dayanan işte işlemin anahtar kelimesi. Cilt sanatı el yazması ya da baskı ürünü bir yapıtın sayfalarını hem kullanımını kolaylaştırmak, hem dış etkilerden korumak, hem süslemek amacıyla bir araya toplayıp işte kapak geçirmek için yapılan işlemlerin tümünü kapsayan sanat dalına biz cilt sanatı diyoruz. İşte cilt sanatının uygulanmasına Türkçe'de teclit, mesleğe ciltçilik, bunu meslek edinenlere mücellit denir. Mesela şimdi birleştirelim hocam. Şimdi tezhip sanatını yapanlara ne diyoruz? Müzehhip diyoruz değil mi hocam? Bak, müzehhip. Cilt sanatını yapanlara ne diyoruz? Mücellit, ciltçi, bunu meslek edinenlere mücellit diyoruz. Klasik Osmanlı cildinin bölümleri, bir üst kabı var, bir de alt kabı var. Üst kap işte Osmanlı Türklerinde kitabın başladığı sayfaların önündeki kaba biz üst kap diyoruz. Alt kap kitabın sayfalarının bittiği yere alt kap deniyor. Kitap kapağı denilmesi yanlış hocam. Kitap kapağı denmez. Ya doğrusu ne? Kitap kabı. Kitap kabı diyeceğiz. Kap üzerine kalıp yardımıyla basılan bölümler var. Şemse ve salbek dediğimiz ya da selbek dediğimiz bölümler. Bu iki bölüm baskıyla yapılıyor. Bir kalıpla yapılıyor hocam. Bilmiyorum, ben talebeyken ortaokul yıllarımda bizde ciltçilik diye bir el sanatları vardı. Ben hatta defterimin bir tanesini ciltlemiştim. Hala da bende duruyor. Bilmiyorum şimdi öyle yok. Benim bulunduğum okullarda yok şu an, ben hiç görmedim. Ama bu unutuldu gitti bir sanat ya. Çok aslında iyi bir sanat. Ciltçilik kitapların korunması için özellikle. Şimdi şemse ne demek ona bakalım. Şemse Kalıp yardımıyla basılan işte ortadaki beyzi dediğimiz yani yumurtamsı şekilli bölüme biz şemse diyoruz. Şuradaki gördüğün gibi hocam resimde var. Şöyle yumurtamsı bir şekil var. Şemse bölümü sahaya uyum sağlaması için yuvarlak şeklinde. Şemseli cilt adını işte deri üzerinde yapılan şemse dediğimiz yani ışınlı güneş. Güneşin ışınları varsa burada da şems biliyorsunuz Arapçada güneş demek. İşte bu sanki güneşmiş gibi buna ışınlı güneş motifi anlamında ne diyoruz? Şemse diyoruz. Bir de salbek var. Şu üst kısım farklı hocam. Şimdi buradaki yumurtamsı kısım şemse. Şu üst kısım diyelim ki kitabın boyutu fazla. Buradaki boşluğu doldurmak için işte yeni bir ona isim verilmiş salbek dediğimiz. Kitap boyu işte kareden dikdörtgene dönüştükten sonra şemsenin şekli yumurtamsıya çevrilmiş olsa da yine üstünde altında kalan boşluklar vardı. İşte o boşlukları doldurmak için buralara eklenen parçalara biz şu parçaya ne diyoruz hocam? Salbek ya da selbek ismi veriliyor. Bunun sadberk yüz yaprak demek, o kelimeden doğduğunu söyleyenler de var. Anladık değil mi? Şurası neymiş? Salbek. Köşebent dediğimiz, evet şurası köşebent hocam. Şu köşeler var ya şuralar, oraya köşebent diyoruz. İşte bir kapta şemse ve salbekin dışında tabi deri olarak bırakılan boşluktan sonraki dört köşeyi bağlayıcı nitelikte yer olan bölümlere de köşebent deniyor. Yani bir kitabın burada bölümlerini görüyorsunuz. Burası üst kap, burası da alt kap olmuş oluyor. Evet, bu alt kap üst kapla alt kabın arası sırt dediğimiz, dip dediğimiz bölüm. Sertap işte alt kapla müklep dediğimiz, bunlara birazdan değineceğiz. Evet, buradaki bölüm. Evet, köşebent şu köşeler, salbek şurası yukarısı, şemsenin ortadaki yumurtamsı kısım olduğunu öğrendik. Köşebentler şu köşe demiştik. Bir de zencirek var. Orası da şu aradaki boşluk. Şu aradaki boşluğa da zencirek deniliyor. Gelelim mıklep. Mıklep dediğimiz şurası bir nevi ayraç. Ayraç diyoruz ona. Alt kaba bağlı olarak pek çok kitap kabında görülen beşgen şekilli, gördüğün gibi beşgen şekilli hocam. 2 yukarıda, 2 de aşağıda 4. Bir de burası 5 tane köşesi var. Bu yüzden beşgen şekilli diyoruz. Mıklep adıyla biliniyor bu. Mıklep beş köşeli. Mıklep eskiden numara konulmadan bırakılan sayfaların işte arasına katlanıp yerleştirilerek okuma sırasında nerede kalındığına işaret etmek için oluşturulmuş bir nevi ayraç görevi gören bir bölümü. Kitap ciltleme, kitap ciltlenirken ilk iş olarak sahtiyan dediğimiz, yani keçi derisi ya da koyun derisine de meşin deniliyor. Hangi deri cins tercih edilecekse önce bunun tabaklanması lazım. Buna ne deniyor? Debbağthanede önceden temizlenip işte kahverengi, siyah, vişne çürüğü veya ördek başı yeşili bir renge ılık banyoda boyanmış olmalıdır. Kitap ciltleyebilmemiz için. Kap için seçilen deri mermer üzerinde ıslak vasatta işte bıçkı denilen alet yardımıyla iç tarafından yanlamasına tıraş edilerek kağıt gibi inceltilir deri. İşte deri yapıştırılmasında çiriş tozuyla hazırlanan bir tutkal kullanılıyor. Eskiden hazır mukavva bulunmadığı için kağıtların büyük işte ahşap levha üzerine usulüne göre üst üste yapıştırılması yoluna gidiliyordu. Ve bu murakka germe işleminin sonunda mukavva elde ediliyordu. Ama şimdi günümüzde biliyorsunuz mukavvalar var. Hazır mukavvayı alıyorsun hemen, onunla iş daha kolay. Şiraze, evet, şiraze dediğimiz şurası arkadaşlar, kitabın kitap yapraklarını dağılmaması için işte diplerinin ucundan birbirine bağlayan, işte onları düzgün tutmaya yarayan, dağılmayı önlemek için örülen ince bez şeride biz ne diyoruz? Şiraze diyoruz. Şirazenin farklı isimlerle anılan çeşitleri var. İşte bu geçmeli oluyor. Tek baklava, çift baklava, sağ sol yonu, sıçan dişi ve alafranga. Sadece bunların çeşitlerini bilin yeter hocam. Ayrıntıya girmeye gerek yok. Ayrıntısını sormaz. Şimdi kitabın bölümlerini öğrendik değil mi hocam? Burası üst bölümdü bak. Burası sırt dip bölümü. Burası alt kap. Burası sertap. Burası da müklep demiştik. Evet, burası da şiraze. Şiraze dediğimiz bu alttaki bölüm ne hocam? Şimdi söyledim. Bu alttaki bölüm nedir? Kim söyleyecek? Evet, uyuyor muyuz? Orada mıyız? Evet, Sertap Kadri hocam söyledi. SŞ, Sertap, burası da Şiraze hocam.
Hemen ÖSYM'nin sorusuna bakalım. Yazma eserlerde sayfaların dağılmaması için eserin sırt kısmının örgü şeklinde dikilmesi aşağıdakilerden hangisiyle isimlendirilmektedir? Hemen bunun kolayca inşallah cevabının şiraze olduğunu anladık değil mi hocam? Şiraze olduğunu anladık. Bunun cevabı şiraze olacaktı. Kenar suyu dediğimiz kenar süslemesi aslında işte alışılagelmiş ölçülerden büyük olan kitaplara kap tasarlanırken, taslanırken diyoruz ona. Biz tasarlamaya taslama deniyor hocam. Bunu unutmayalım. Taslamak ne demek? İşte en başından itibaren kabın üzerinde yapılan sanat uygulamaları için kullanılan Türkçe bir mücellitlik tabiri. Yani ciltçilik tabiri. Buna ne diyoruz? Taslamak. İşte taslanırken bu kitapta bir yerine iki kenar suyu konulabilir. Burada iki kenar suyu konulmuş. Kitap yüksekliğinde hala fazlalık kaldıysa sadece üst ve alta takoz adıyla anılan ek kenar suyu konularak bu boşluklar kapatılabilir. Burada kenar suyu dediğimiz bu kenar süslemesi demek hocam. Gelelim kitap kabı çeşitlerine. Evet, bu çeşitleri bilmemizde fayda var. Soğuk şemse, soğuk şemse dediğimiz burada altın kullanılmadan direkt deri rengi. Soğuk şemsede deri rengi olur. Yazma kitap, yazma kap, ebrulu kap, murassa kap dediğimiz, burada murassada kıymetli taşlarla yapılmış kaplara biz murassa kap diyoruz. Simdüz kap, bu da altın ipliklerle, içerisinde altın ipliklerle dikilmiş olan kaplar var. Bunlara da simdüz kap deniyor. Kumaş kap, kumaş kabın bir diğer ismi zerduva kap demek. Rugani kap, bu da Edirne Kari ismiyle de alınıyor. İlk defa Edirne'de yapıldığı için bu isimle anılmış. Mülevven şemse, burada fazladan bir renk daha, normalde bir renk var değil mi kitap kaplarında, ama iki renk ya da daha fazla renkler varsa buna mülevven şemse deniyor. Müşebbek şemse, bu da oyma, oyma şeklinde üst üste, mesela ne demiştik? Kesilmiş derilerin şekil verilmiş deriler üst üste eklenerek böyle oyma şeklinde, oygu şeklinde oluşturuluyor. Onlara da müşebbek şemse dediğimiz bir kitap kabı var.
Gelelim Ebru sanatına. Ebru kitreli su üzerine işte serpilen boyalarla bezenmiş kağıt ve bunu hazırlama sanatı. Ebru sanatına farklı milletler farklı isimler vermişler. Mesela Çin'de Liu, Liu demek Ebru demek, Ebru sanatı demek. Japonya'da Suminagashi, bilmiyorum doğru mu telaffuz ettim. İran'da Ebirbat, evet, bu isimler Ebru sanatı olarak anılıyor. Kitreli suyun üstüne işte serpilen renklerin birbirine karışmadan yayılması için sığır ödü kullanılıyor hocam. Burada sığır ödü kullanılıyor. Ebru'nun, peki Ebru'yu nerelerde kullanıyoruz? Ebru kağıdı işte geçmiş asırlarda yazma kitapların ciltlenmesinde, yani Ebru kaplarda yan kağıdı olarak kullanılıyor. Bundan başka kıta ve levhaların, buradaki gördüğünüz levhaların işte iç ve dış pervazlarında, ayrıca koltuk denilen kısımlarında çok kullanılmış Ebru. Bu sıralananların pek güzel örneklerini müzelerde, kütüphanelerde rastlıyoruz. Battal Ebrusu her yeni atılan renk içindeki öt miktarına göre daha evvel atılanları itip sıkıştırarak kendisine yer açar. İşte bu tarzdaki Ebru'ya biz battal Ebrusu diyoruz. Battal boy derler ya, büyük boy. Bir nevi işte burada damlattığı zaman kendisine yer açıyor, daha da büyüyor. Buna battal Ebrusu deniliyor. Tarihteki Ebru sanatkarları Şebek Mehmet Efendi var. Çünkü en eski yazma olan Tertibi Risale-i Ebri'nin yazarı. Yani bu yönden önemli Şebek Mehmet Efendi. Bir de Hatip Ebrusu'nun işte isim sebebi olan Hatip Mehmet Efendi var. Hatip Ebrusu dediğimiz bir çeşit. İşte burada gördüğünüz çeşit Hatip Ebrusu hocam. Bunun mucidi, bulan kişi ismiyle anılıyor. Hatip Mehmet Efendi. Buna da Hatip Ebrusu denmiş. Klasik ebruculukta kullanılan boyalar var. Ya hocam bu boyalar çıkar mı? Teferruatı çıkmaz hocam. Bu boyalar nereden gelmiş? Nasıl elde ediliyor? Bunlar çıkmaz. Ama şöyle çıkabilir. İşte ebruculukta kullanılan boyalar hangisi? Kullanılan boyalarda malzemelerden birisi değildir. Boya malzemeleri olarak çıkabilir. Mesela zırnık boya malzemesi. Ebruculukta kullanılan zırnık. İs mürekkebi böyle çıkabilir. Lapis lazuli, gülbahar, lök dediğimiz lak maddesi ve çamlıca toprağı. Bu maddeler nedir? İşte klasik ebruculukta kullanılan boya maddeleri.
Yani sarı renk için işte zırnık dediğimiz arsenik sülfür kullanılıyor. Anladık değil mi? Bu kavramları bilin yeter. Fazla teferruata girmeye gerek yok. Şimdi ebruculukta kullanılan alet ve malzemeler, bunlar da önemli. Çünkü der aşağıdakilerden hangisi ebruculuk malzemesi aleti değildir? Kitre mesela, kürek, işte boyanın ezilmesi, boyayı eziyorlar. Bu şu önemli hocam. Şuradaki boyayı ezmek için kullanılan destesenk deniyor buna. Tarak aletleri var. Toprak boyayı inceltmek için taş kullanılıyor. Boya kabı, işte serpme fırçası, simbollu ebru aleti demiş ve bir de biz dediğimiz şunlar var. Bunlar ebruculukta kullanılan aletler. Evet, öt önemli. Çünkü kitreli suyun üstüne serpilen renklerin dibe çökmemesi lazım. İşte birbirine karışmadan yayılması lazım. Bu maksatla içinde işte gerilim sağlayan safra asitlerinin bulunduğu sığır ödü. İşte kullanmadan önce her boyanın içine kafi miktarda koyuyoruz bundan. Fazla öt taşıyan boya daha çok yayılır. Hangisinin az yayılmasını istiyorsak ona sığır ödünden az koyacağız. Çok yayılmasını istediğimiz renge daha çok o ötten koyacağız. Ebru yapımında sonradan ilave edilen her renge önceki renklerin arasında yayılmaya çalışıp kendisine yer açabilmesi için daha fazla öt koymak gerekir. Evet, burada ödü sorabilir. Şöyle sorar. Mesela öd hangi amaçla kullanılıyor diye sorabilir mesela. Kumlu ebru var. Ebru çeşitleri de yine çıkabilir hocam. Burada şimdi ben çeşitlerine değiniyorum. Mesela battal ebrusu vardı. Değil mi? Hatta hatip ebrusundan bahsettik. Bu arada ebru çeşitlerinde de kumlu ebru var. Teknedeki kitreli su işte kullanılıp kirlendikçe serpilen renkler bazen kum gibi noktalanmaya başlar. Buna kumlu ebru diyoruz. Bu noktalar eğer V harfi şeklini alıyorsa o zaman kılçıklı ebru deniliyor. Hazerfen Ethem Efendi var. Bunun neftli battal ebrusu. Hazerfen İbrahim Ethem Efendi işte Hazerfen lakabıyla anılan birisi ve bin sanat sahibi anlamına geliyor. O lakabı, Hazerfen lakabı bin sanat sahibi demek. Hazerfen Ethem Efendi'nin neftli battal ebrusu bu şekilde.
Bir de neftli battal ebrusu var. Başka çiçekli ebru var. Çiçekli ebru, bunu Necmettin Okyay yapmış mesela. Necmettin Okyay da yine en önemli ebruculardan birisi. Bülbül yuvası ebru. Gerçekten de bülbül yuvasına benziyor. Bülbül yuvası ebru da var. Şal ebrusu var. Gördüğünüz gibi bu da şala benziyor. Necmettin Okyay ne dedik? Yazılı ebruyu aslında bulan kişi. Necmettin Okyay'ın buluşu olarak 20. yüzyılın Türk hat sanatında yer alan yazılı ebruları var. Burada Allah lafzını görüyorsunuz. Allah Celle Celaluhu'nun lafzı Necmettin Okyay tarafından yazılmış. Ne muazzam yapmış değil mi hocam ya? Bunu gerçekten böyle kitrenin üzerinde, suyun üzerine yazıyorsunuz bunu. Daha sonra bunu kağıdı üzerine kağıdı koyup kağıda geçiriyorlar. Hemen şu sorulara bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kitap kabının kısımlarından değildir? Şemse, kenar suyu, köşebent, mıklep, kapak. Evet, ne demiştik? Kapak kullanılmaz değil mi? Şemse, kenar suyu, köşebent, mıklep bunlar kitap kabıdır. Kapak değil, kap diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kitap kabı çeşitlerinden değildir? Evet, soğuk şemseden bahsettik. Yazma kap, ebrulu kap, murassa kap var. Ama demir kap diye bir kap, kitap kabı çeşidi yok. Hangisi ebru çeşidi değildir? Battal, şal örneği, hatip, bülbül yuvası bunlar ebru çeşidi. Ama rastgele diye bir çeşit yok. Yazılı ebruyu ilk bulan hemen burada kim? Söyleyiverin.
Adana.
Evet, aşağıdakilerden hangisi tezhip boyası olarak kullanılan malzemelerden biri değildir? Yaldızdan bahsetmemiştik değil mi? İs mürekkebi var, zırnık var, lapis lazuli var ve üstübeç. Aşağıdakilerden hangisi ebru boyalarından biri değildir? Ebru'da yağlı boya kullanılmaz değil mi hocam? Çamlıca toprağı kullanılır. Zırnık, üstübeç, lahur çiviti bunlar kullanılıyor. Ebru yapımında aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz? Sabun tabii ki kullanılmaz. Öt, tel çubuk, toprak boya, kitre kullanılır. Evet arkadaşlar, yoruldunuz mu? Bugünlük bırakalım mı? Yeter mi? Devam edelim mi?